Bir varmış bir yokmuş evvel zaman içinde. Bir varmış bir yokmuş.
Merhaba arkadaşlar, ben Emir Aydın. Serdar Aksun İlköğretim Okulu'na gidiyorum. Sizlere evimize gelen dev masalını anlatacağım. Kırmızı kırmızı tuğlalar üst üste konmuşlar. Bir araya gelerek bize ev olmuşlar. Günlerden bir gün Ali ilginç ama biraz daha korkunç bir öykü okudu. Öykü kötü kokulu, uzun ve tüylü devle ilgiliydi. Devi şimdiye kadar gören olmamıştı. Onu kimsenin kimsenin bulamayacağı söyleniyordu. Çünkü geride sadece ayak izleri bırakıyordu. Ali bir gün babasına yalvardı. Baba, baba devi aramaya çıkabilir miyiz diye söyledi. Onu bulacağımızı ve bizimle yaşamaya ikna edebileceğimize eminim. Peki dedi babası gönülsüzce. Eğer gerçekten istiyorsan gidelim. Ancak açıkçası devlerin gerçek olduğunu sanmıyorum. Ee, sonra devi aramaya çıktılar. Annesi el salladı. Yaptıkları planın çılgınca olacağını düşünüyordu. Ee, de, denizi geçtiler. Sonra da trene bindiler, otobüse bindiler. Sonra da yolda ayak izlerine rastladılar. Ali dedi ki, baba peşimden gel, hangi yönden gittiğini biliyorum dedi. Sonunda devi buldular. Kocamandı ve her tarafı kürkle kaplıydı. Ali ona ismini sordu. Dev yanıt verdi. Har, har güzel isim diye, diye söyledi Ali. Ee, sonra da e, Ali dedi ki, bizimle eve gelmek ister misin dedi. Dev yine har diye cevap verdi. Ancak kim bilebilir dev aslında ne demek istemişti. Ama Ali onun evet dediğini zannetti. Eve geldiler, annesi şaşkındı. Çünkü bilmiyordu devin o kadar şey yiyeceğini, salata, sebze diye ayırtmadan devlede bütün sofrayı mideye indirdi. Çatal bıçak kullanmadı. Eline sahip veya teşekkürler demedi. Ee, sonra da Ali onun salya bakmasına, geceleri horlamasına ve felaket kokmasına ve sık sık geğirmesine hiç aldırmadı. İnsanların neden ondan sürekli koşarak kaçtığını anlamıyordum. Son de, dev çok iyi arkadaştı zaten onunla. O yüzden çok oynuyorlardı, keşfe çıkmayı seviyorlardı. Hava nasıl olursa olsun ki o, o güzel oyunlar oynuyorlardı. Ama kar yağmaya başlayınca değişti. Dev ama gülümserdi. Kar yağmaya başlayınca değiştiği için evini özlüyordu. Gitme zamanı geldi dedi annesi. Böylece dev evine döndü.
Ali kendini yapayalnız hissediyordu. Arkadaşını çok özlüyordu ve keşke gitmeseydi diye üzülüyordu. Ee, sonra bir gün posta kutusundan bir kartpostal gelirdi. Sadece har yazılmıştı. Bunu sadece bir dev basabilirdi. Har. Ali hemen çantasını topladı ve en yakın arkadaşını ziyarete gitti. Dostluklarının hiç bitmeyeceğinden emindi. Gökten üç elma düşmüş. Biri anlatana, biri dinleyene, biri de masal kahramanlarının başına.